Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Bereketu. Allah'ın selamı ve rahmeti sizin üzerinize olsun. Ben Simsiyah. Bundan sonra bu kanaldayım. Benim sesimi duyup da bu kanala halen abone olmayanlarınız varsa lütfen abone olmadan geçmeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Size bugün enteresan bir hikaye anlatacağım. İyi dinlemeler. Benim adım Aydın. Köyde bana Topal Çoban ya da Topal Aydın derler. Lakabımdan da anlaşılacağı üzere çobanlık yapıyorum. Ben Diyarbakır'ın bir köyünde yaşıyorum. 36 yaşında henüz evlenmemiş biriyim. Babamın ölümünden sonra köyde yaşlı annemle baş başa yaşıyoruz. Bir abim, iki ablam var. Onlar Diyarbakır merkezde yaşıyorlar. Annem ineklerin sütünden peynir ve tereyağı yapıp satar. Ben ise büyükbaş, küçükbaş fark etmeksizin dağlara hayvan gütmeye giderim. Bazı zamanlarda meraya çıktığımda günlerce gelmediğimde olurdu. En baştan söylemeliyim ki ben cinlere inanan bir adamım. Bu anlatacağım olaylardan önce birkaç defa ufak olaylar yaşadım. Ama şimdi dinleyecekleriniz tüylerinizi diken diken edecek. Belki de duyduğunuz en ilginç olay benim hikayem olacaktır. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtin. Sizleri korkutacağım için şimdiden hakkınızı helal edin. Ben çobanım. Dağlarda gezer, yeri gelir dağda yatar, taşları, kayaları kendime yorgan, yastık edinirim. 30 tane küçük baş, 10 tane de ineğim var. İnekleri uzun süreli meraya götürmem. Onları evimizin arka tarafında bulunan meraya sabah çıkartır, hava kararmadan önce de ahıra geri sokardım. Ama küçük baş gezmek ister, toprakla oynamak ister. Özellikle de keçilerim. Taze ot yemeyi çok severler. Diyarbakır bilirsiniz, her yer dağ, taş. Çobanlığa verimli arazileri iyi kötü var. Mağaralarda bizim için biçilmez bir kaftandır. Soğuk veya yağmurlu havalarda sığınabileceğimiz bir limandır. Günlerden çarşambaydı. 3 günlüğüne meraya, dağa gidecektim. Her zamanki gibi sabah erkenden uyandım. İneklerin bakımını yaptıktan sonra küçük başlarında sabah yemini verdim. Kendimi de hazırladıktan sonra sürüyü önüme kattım. Dağlara, tepelere, rüzgar beni ne tarafa götürürse Oraya doğru gitmeye başladım. Saatlerce yürüdüm, dere tepe dolaştım. Yüksek yerlere çıktım. Diyarbakır rakım olarak yüksek olduğu için dağlara tırmandıkça bulutlara yaklaşmış gibi hissedersiniz kendinizi. Her zaman gittiğim dağlarda derin mağaraların bulunduğu, etrafı ise mera olan güzel bir yere geldim. Eşyalarımı mağaranın birine bıraktıktan sonra hayvanları saldım. Kafalarına göre takılmaya başladılar. Çobanlık yapan insanlar dağlarda yalnızdır. Allah'la baş başadır desem yeridir. Çünkü düşünmek ve sorgulamak için, kendi kendinle yüzleşmek için bolca zamanın var. O zamanlar namaz kılan biri değildim. Alkolüm yoktu zaten ama sadece tütün sarar içerdim. Akşam olmak üzereydi. Evden getirdiğim yemekleri ateş yakarak ısıtmaya başladım. Elinizin arttığı tavuk kesmiştim. Soğuk termostan çıkardım. Ateşte çevirme yaparak pişirdim. Yemeğimi yedikten sonra hayvanlarımın yanına gittim. Onları topladım, mağaraya geçirdim. Hepimiz ateşin etrafında sohbet edermişçesine dizildik. Gece olunca hayvanlar mayıştı tabii. Karşımda insan varmış gibi onlarla konuşmayı severdim. Onlara derdimi, sırlarımı anlatırdım. Birçoğu da sanki beni anlıyormuş gibi yüzüme bakarak beni dinlerdi. Deli değildim tabii ama bu şekilde yapmazsanız inanın zaman geçmek bilmiyor. O geceyi mağarada geçirdim. Ertesi günü de rutin şeyleri yaptım. Hava kararınca yine arkadaşlarımla, yani hayvanlarımla ateşin etrafında toplandık. Radyomdan müzik açtım, dinlemeye başladım. Onlar için de terapi gibi oluyordu. Gözüm dalmış, uyumuşum. Gece saatlerinde hayvanların meylemesiyle uyandım. Ayağa kalktım, benim hayvanlarımdan mı geliyor diye bakındım. Ama benimkilerin çoğu uyuyordu. Ses bu sefer dışarıdan ince ince gelmeye başladı. Eyvah dedim, sürüden ayrılan olmuştur diye düşündüm. Hemen mağaranın dışına çıktım. El feneriyle etrafa baktım. Ama görünürde hayvan yoktu. Ses ise gelmeye devam ediyordu. Aşağı doğru indim. Sesi takip etmeye başladım. Gide gide sesin kaynağını buldum. Ses 50 metre ötedeki başka bir mağaranın içinden geliyordu. Acaba başka bir çoban mı geldi diye düşündüm. Ama gündüz gelen giden olmamıştı. Hiçbir gece, hiçbir çoban gece meraya hayvan getirmezdi. Mağaraya doğru adım attım. Mağaranın girişine vardığımda feneri içeriye tuttum. Hemen karşımda simsiyah bir keçi parlayan kırmızı gözleriyle karşımda duruyordu. Beni görünce mağaranın içerisine doğru kaçtı. Ben ise kimse var mı diye bağırmaya başladım. Ses gelmeyince içeri girdim. Bu keçi benim hayvanım olamazdı. Çünkü benim siyah keçim yoktu. Sürüden ayrılmış, kaybolmuş, buraya sığınmış diye düşündüm. Mağaranın içini iki odalı bir ev gibi düşünün ama karanlıktı. Sol tarafa doğru köşeyi döndüğümde karşımda onlarca keçi gördüm. Hepsi de siyahtı.
Keçiler beni görünce meğlemeye başladı. Ben ise burada beklemeye karar verdim. Eğer bu keçilerin çobanı varsa elbet gelir diye düşündüm. 2 saate yakın bekledim ama gelen giden olmadı. Gün aydınlanmak üzereydi. Hayvanlarımın yanına dönmem lazımdı. Ama bu keçileri de burada bırakamazdım. Eğer gerçekten sahipleri yoksa kurda kuşa yem olurlardı. Sürüyü oradan alıp benim sürüme katıp dağdan inmeye karar verdim. Normalde bir gece daha kalacaktım ama bu keçiler benim bütün planımı bozdu. Dağdan inerken elbet gören olur. Sonra sonra sahiplerini bulurum diye düşündüm. Keçileri oradan aldım ve benim mağaraya doğru ilerledim. Mağaranın önüne geldikten sonra ben mağaraya girdim. Eşyalarımı topladım. Benim sürümü de mağaradan çıkardım. Ama benim sürü bu keçi sürüsünü görür görmez agresif davranmaya, sağa sola kaçmaya başladı. Onları zar zor sakinleştirebildim. Asıl enteresan olan olay, benim sürüyle keçi sürüsü asla birbirine karışmadı. Buna anlam veremedim. Keçi sürüsü önde, benim sürüm arkada dağdan inmeye başladık. Ama keçi sürüsü benim yönlendirdiğim yerden değil de kendi kafalarına göre bir yönden gitmeye başladı. Benim sürü de onların peşine takıldı. Yönlerini değiştirmeye çalışıyorum ama başaramıyorum. Ne yapsam yönlerini çeviremedim. Sürüler akıllıdır. Kendi evlerini bulabilecek yeteneğe sahiptirler. Herhalde evlerine gidiyorlar diye düşündüm. Ben de onlara uymaya başladım. Saatlerce yürüdük. Öğle vakti olmuştu. Güneş tepemizden vuruyordu. Gitgide daha önce hiç gelmediğim bir yere getirdiler beni. Köy desen köy değil. Tek tük yıkılmış harabe yapılardan başka bir şey yoktu. Hatta öyle ki bir tane bile ağacı bırakın yeşile benzeyen renk bile yoktu. Otlar kurumuş, toprak çatlamıştı. Hayırdır inşallah dedim. Biraz daha içeriye girdikten sonra harabe evlerin içinden yaşlı bir adam çıktı. Üstü başı kir içindeydi. Yırtık pırtık şeyler giyinmişti. Saçı sakalı birbirine karışmıştı. Yıllardır berbere gitmemişti sanki bu adam. Yanıma yaklaştıkça fare ölüsünden daha kötü kokuyordu. Yaşlı adam ne ararsın bu köyde dedi. Ben ise keçi sürüsünü göstererek bunları dağda, mağarada buldum. Ama sahibini bulamadım. Sürüyü kendi sürüme kattım. Dağdan indim. Keçi sürüsü beni buraya getirdi dedim. Yaşlı adam sinirlendi. Senin ne haddine? Bu sürüyü oraya ben bıraktım. Onlar senin bildiğin sürülere benzemez. Onlar kendileri gelir, kendileri gezer dolaşır. Benim sürümü korkutmaya ne hakkın var dedi. Ben ise sen ne diyorsun amca? Ben sadece iyilik yaptım. Ayrıca sürü korkmuşa benzemiyor. Gayet sakinler dedim. Adam ise sen bilmezsin. Onları rahatsız ettin diye sana sinirliler dedi. Ben adamın deli olduğuna kanaat getirdim.
Tamam amca, haklısın. Özür dilerim, bir hata yaptım. Keçilerin sağ salim burada. Bana müsaade, yolum uzun dedim. Kendi sürümü toplayarak gitmek istedim ama benim sürü kesinlikle ve kesinlikle yerinden kımıldamıyordu. Amca bana gülerek şimdi ne yapacaksın bakalım dedi. Ben ise komik olan nedir? Zaten sinirlerim bozuldu. Var git yoluna dedim. Ben böyle deyince o daha da sinirlendi. Sen kimi nereden kovuyorsun? Bunların hepsi benim ve dostlarımın. Sen buraya gelip bizleri rahatsız ettin. Biraz daha konuşmaya devam edersen sana öyle şeyler yaparım ki aklını kaçırırsın dedi. Ben ise adamla uğraşmaktan vazgeçtim. Zaten gideceğim, merak etme. Sürü yerinden oynamıyor. Keyifleri gelir gelmez burayı terk edeceğim dedim. Adam gülümsedi. Keçi sürüsüne el hareketi yaptı. İnanır mısınız? Adamın hareketiyle beraber bütün keçiler koşarak ayrı yerlere dağıldı. Köyün içinde kayboldu. Adam burayı terk et. Yoksa mesuliyet bizim değildir dedi. Harabe eve girdi. Ben sürüme sinirimden içim içimi yiyordu. Ama sürü kalkmak bilmiyordu. Oldukları yere yayıldılar. Ben de bir taşın üzerine oturdum, beklemeye başladım. Akşam oldu. Hava karardı. Halen bu köydeyiz. Yapacak bir şey yoktu. Zaten bu saatte de yola çıkamazdım. Çıksam bile kaybolurdum. Sabahı beklemeye başladım. Yatan sürümün arasına daldım. Uyumaya karar verdim. Burası geceleri soğuk olur. Sürünün yünlerine sığınarak uyuyakalmışım. Belli bir süre sonra etraftan gelen çalgı çengi sesiyle uyandım. Gözlerimi açtığımda her yer zifiri karanlıktı. Gökyüzünde yıldız bile yoktu. Simsiyahtı. Kalktım. Etrafta göz gezdirmeye başladım. Sesler geliyordu. Fener tutup baktığımda görünürde kimse yoktu. Besmele çekerek yürümeye başlayınca sürüm de benimle beraber ayaklandı, yürümeye başladı. Fırsat bu fırsat. Sürü ayaklanmışken bu lanet yerden kaçayım dedim. Sürüyü önüme kattım. Gelen seslere aldırmadan oradan uzaklaşmaya başladım. Ama işin enteresan tarafı, ne tarafa ilerlersem sesler o taraftan geliyormuş gibi oluyordu. Yürüdükçe sesler daha da yakından gelmeye başladı. Sürüyü durdurdum. Bu zifiri karanlıkta sesin geldiği yeri araştırmaya başladım. Sürüyü bıraktım, yürümeye başladım. Biraz yürüdükten sonra karanlığın içinde yüzlerce kalabalık belirdi. Hepsi simsiyahtı. Karanlığın içinde belli olmuyordu ama feneri tuttuğumda hepsi net bir şekilde gözüme görünüyordu. Gözüm karanlığa alışınca onları net bir şekilde görmeye başladım. Hepsi simsiyah giyinmişti. Deli gibi hoplayıp zıplıyorlardı. Bir şeyin etrafında dönüyorlardı. Bir anda arkamdan omzuma biri dokundu.
Yemin ederim ruhumu teslim edecektim. Bu sabahki adam yanıma gelmiş, ben sana gitmeni söylemiştim. Madem gitmedin, gel ziyafetimize katıl dedi. Kalabalığın içerisine girdiğimde etrafında döndükleri şeyin koyun ve keçi olduklarını gördüm. Hunharca parçalanmış 5-6 tane koyun ve keçi vardı. Adam bana buyur kendi malınmış gibi ye dedi. Benim midem alt üst oldu. Başım dönmeye başladı. Dua ede ede oradan uzaklaşmaya çalışıyordum. Ama başaramıyordum. Beni aralarına aldılar. Oradan oraya fırlatmaya, kahkaha atmaya başladılar. Ben daha fazla dayanamadım. Kendimden geçtim. Uyandığımda hava aydınlanmıştı. Üstüm başım kirpas içerisindeydi. Her tarafım ağrıyordu. Toparlandım. Etrafta göz gezdirdim. İnanır mısınız? Dünkü yedikleri hayvanların sadece tüyleri vardı etrafta. Eyvah, sürüm diye bağırdım. Koşmaya başladım. Ama ortada ne sürü vardı ne de başka bir iz. Bu lanet yerin içinde sürümü aramaya başladım. Ama bulamadım. Tam umudumu kaybetmişken uzaklardan meğleme sesi duydum. Sese doğru koştum. Çok şükür sürüm oradaki kayalıkların arkasındaydı. Ama halleri darmadumandı. Kiminin tüyleri yolunmuş, kiminin derisinden kanlar akıyor, kimisi de yerde yatmış, ayağa kalkamıyordu. Ayrıca 10 tane de eksik vardı. Önce kurt saldırdığını düşündüm ama bu mümkün değildi. Eğer sürüye kurt dalsaydı boğduklarını orada bırakırdı. Yiyebildiklerini yer, cesedi de orada olurdu. Şimdi her şeyi anlamaya başladım. Yıllarca büyüklerimiz anlatır dururdu. Dağda cinler bize şöyle yaptı, böyle yaptı derdi. Hemen yürüyebilen hayvanları önüme kattım. Yürüyemeyenleri de orada bıraktım. Köye döndüm. Köye vardığımda annem endişeli bir şekilde başıma ne geldiğini soruyor, ağlıyordu. Ben de her şeyi anlattım. Annem ise Allah kahretsin o cinleri. Sana görünmüşler. Şükürler olsun ki canın sağ dedi. Ardından da köydeki Mümtaz Emmi'nin yanına gidelim. Bir de ona anlatalım dedi. Mümtaz Emmi'nin yanına gittik. O da aynı şeyi söyledi. Sana cinler görünmüş. O gördüğün keçi sürüsü aslında cin sürüsü. O adam da onların cin çobanı dedi. Ben ise birkaç hayvanım orada kaldı. Gidip alalım mı dedim. Mümtaz emmi ise onlar orada kalsın. Zaten onları oradan çoktan çekip almışlardır. Bu kadarıyla atlattığına dua edelim. Bir daha o tarafa gitme. Kendi süründen ayrı bir hayvan sürüsü görürsen asla bulaşma. Kendi sürüne katma dedi. Bu olayın üzerinden 5 ay geçti. Hamile olan keçiler oğlak doğurmaya başladı. Ama yemin ederim bütün oğlaklar simsiyahtı. Hele bir tanesi öyle bir şekilde doğdu ki Allah inandırsın altı bacağı tek gözü vardı. Kalbi dışarıda, alt çenesi daha uzun vaziyetteydi. Genetik bozukluktur diye düşündüm.
Ama haberi duyan köy halkı, özellikle Mümtaz amca evimize geldi. Dua ede ede üzerindeki hırkayı çıkardı ve hayvanın üzerine örttü. Hayvan canlıydı. Mümtaz amca köylüye hadi herkes dağılsın. Göreceğinizi gördünüz. Zaten fazla yaşamaz ölür dedi. Köylüyü evden dağıttı. Mümtaz amca bana ve anneme doğan tüm oğlakları ayrı yerde tutun. Sakın diğer hayvanların arasına katmayın. Bu yaratığı da buradan kaldırın, içeri götürün. Yanına kimse yanaşmasın. Ben şimdi gidiyorum. Akşama doğru geleceğim dedi. Mümtaz amcanın dediğini yaptık. Akşam saatlerinde Mümtaz amca yanında orta yaşlı bir adamla geldi. Adı Hikmet'miş. Mümtaz amca ve yanında gelen adam yaratık şeklinde doğan oğlağın yanına gitti. Adam oğlağın üzerindeki hırkayı aldı. Dua etmeye başladı. Yanında getirdiği çantasından bir takım otlar çıkardı. Kaya tuzunu oğlağın etrafına döktü. Onu çembere aldı. Otları yaktı. Dumanını oğlağa soluttu. Yarım saat sonra da oğlağı boğazladı. Ama oğlak nasıl haykırdı anlatamam. Daha sonra da beni diğer doğan oğlakların yanına götürün dedi. Onlara da baktı, okudu, bir şeyler yaptı. Bana bakarak bunların hepsi cinlerin tohumu. Bunlar başımıza bela olur. Yok etmek lazım. Ben gerekli şeyleri yaptım. Allah'ın adıyla bunları da boğazlamamız lazım dedi. Aynı şekilde onları da kesti. Çuvallara koyduk. Ormanlığa atmamızı söyledi. Hep beraber bizim köyün uzaklığındaki ormana gittik. Hava kararmıştı. Ormanın içinde ilerlerken karanlığın içinde bir adam belirdi. Ama asla yanımıza yaklaşmıyordu. Hikmet abi Arapçayla bağıra bağıra tohumlarınız burada. Bir daha asla bize bulaşmayın. Allah şahit olsun ki hepinizi yakarım dedi. Çuvalları oraya bıraktık. Biz oradan ayrılırken yemin olsun onlarca simsiyah varlıkların bu çuvalların başına üşüştüğünü gördüm. Eve vardığımda Hikmet abi detaylı bir şekilde anlatmaya başladı. Sen o gece o lanetli yerde cin sürüsünün kurbanı olmuşsun. O eğlence sandığın yerde senin hayvanlarını yemişler. Sen gece uyurken bazıları senin dişi keçilerine musallat olmuş, tohumlarını bırakmışlar. Cin tohumlarını hallettik. Onlarla anlaşma yaptım ama bu tohumları doğuran anne keçileri de ortadan kaldırmamız lazım. Yoksa bu musallat normal şekilde doğurdukları oğlaklara da sirayet edecektir dedi. Ne yapmamız gerektiğini sorduğumda üzülerek söylüyorum ki onları da kesmemiz lazım. Biliyorum maddi yönden ağır ama musallat sana ve bütün köye bulaşabilir dedi.
Yapacak pek bir şey yoktu. Anneleri de kestik. Aynı gece akarsuya attık. Bu olayın üzerinden seneler geçti. Yemin ederim o günden sonra ne keçi besledim ne de etini yedim. Şimdilerde sadece inek ve koyun besliyorum. Allah bizi onlardan korusun. Kimse ben inanmıyorum, ben korkmam demesin. Ne zaman, nereden musallat olacakları asla belli olmaz. Hikayem bu kadardı. Allah'a emanet olun.